Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Ben bahçedeyim. Yine ben bahçemi suluyorum. Fasulyelerim böyle çiçekteler. Ne zaman olacaklar bilmiyorum. Olurlar inşallah. Çok güzel oldular ama arkadaşlar. Biraz aşağıdakiler verdi. Biraz biraz vermeye başladılar arkadaşlar. Rabbim ne verirse Allah hakkımızda hayırlısını versin. Ay az daha düşüyordum. İşte böyle böyle yavaş yavaş olmaya başladılar arkadaşlar. Olacaklar inşallah. Rabbim verirse alacağız. Vermezse de. Oo, maşallah burada bayağı güzel vermiş. O yukarısı dene fasulye arkadaşlar. Onlar biraz geç oluyor. İri fasulye. O maşallah maşallah maşallah. İşte böyle arkadaşlar fasulyelerim veriyor. Suyum da akıyor vallahi. Suladım her tarafı. Bir dedim video çekelim dedim. Şu güzel bahçemi sizinle paylaşayım dedim. Oy maşallah maşallah. Olmuş olmuş bayağı. Bu sene olmayacak dedim ama soğuk gidiyor havalar. Bakın arkadaşlar. Daha çiçekli. Daha ne olacak işte Allah'ım. Çok güzel oldular bu ara. Bunlar da soğanlarım arkadaşlar. Bahçem güzel. Lahanam var, soğanım var. İşte yukarıda domateslerim var. Şunların çiçeklerini Allah. Çok güzel çiçekleri var. Bunlar da kırmızı lahana arkadaşlar. Her türlü var inşallah. Allah Rabbim yemeği nasip etsin. Arkadaşlar şuranın çiçeğine ne dersiniz? Çiçek niyetine ek.
İşte benim bahçem böyle arkadaşlar. Buraya yol koydum. İki taraflı. Buradan geçiyorum. Çünkü yol olmayınca da olmuyor. Ha işte arkadaşlar. Maşallah. Çok güzel olmaya başlamışlar. Oo, şuranın çiçeğine bak. Burası iri fasulye beyaz. Dene fasulye olacak. Kuru fasulye. Bunlar yeşil fasulye. Neyse arkadaşlar, hadi ben suyumu keseyim. Eyvallah diyeyim size arkadaşlar. Suluyorum yine ben. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.